başladım Yeryüzünde dile bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim Umutlarımı öngörürdüm senin içinde ben gün oysa sen de ben de bir ömürdü Sevgim en derinde sen de gibi Sen gidince yar gözümde bu gece sen kalırdın mutluluğum şu an sende Desem de yine arındım kalbimde acı bir mutluluk içimde sen barındın Gülerken kalabalıktık ağlarken yalnız oysa giderken havalıktı sığırsa Ne kaldı güneş yağmur damlasından İnan ki sıcak değil gözümü Yüzün yüzünse sigara değil bir ömrü yaktırır yağmurları durdururum nedense <laughs> sen Tarafı engel gel ben. <laughs>